Bu kadar milletin hakkını alanlar, hakkını alanlar, onlar kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına hey dost çöktüm ise yok. Yuh yuh, yuh yuh. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yuh.
Estağfurullah. Bu şey konusunu konuştuk. Bu kaçaklar meselesi var ya sizin oradaki kaçak elektrik.
Hı. Evet.
Ağustos 2014'e kadar aynı uygulamanın devamı noktasında talimat verdi Başbakan.
Hı.
Orada da Osman Baydemir'le yani tamam dedi.
Kime verdi?
O konuyu biz evvelsi gün <clears throat> geçen hafta Faruk Çelik'le beraber arz ettiğimizde tamam dedi. Yani madem öyleyse devam edelim.
Tamam da Enerji Bakanı aynı görüşte değil. O farklı çözümleri, bu şeyleri var. O Enerji Bakanı da var mıydı orada?
Vardı ama o tam o şeyden sonra geldi o.
Hı.
Onu o zaman bir hatırlatıp siz bir hatırlatın o zaman abi bugün görüşecekseniz.
Hı.
Talimatı versin çünkü kendisi tamam dedi. Haklı olarak dedi ki yani oradaki dağıtımı yapan şirket ne yapsın dedi. Nasıl karşılayacak bunu? Tabii ki dedi ödememiz lazım. %60-70'lerdeki bir kaçakla nasıl baş edecekler dedi. Sonra da şeyde Osman Baydemir'le görüşmede de onu söyledi. Bu kaçaklar konusunda yardımcı olun. Siz de vatandaşı teşvik edin. Borçlarını ödesinler, kaçak elektrik konusunda hassas olsunlar diye. O belediyedeki görüşmede de söyledi, bilginiz olsun.
Tamam, Allah razı olsun. O iyi niyetli ama alta bürokrasi inince hiçbir şey kayboluyor gidiyor orada.
Yuh yuh, yuh yuh. Soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara.
Bizden kaynaklandı. Şimdi o konuyu vekiller falan gündeme getirdi. Vali de söyledi. Yani başbakan bir tepki vermedi yani şöyle böyle diye de bilgisi var.
Yani kendisine ulaştırdılar.
Ulaştırıldı, ulaştırıldı.
Hı. Aynen öyle. Şimdi geçen hafta pazartesi günü 3 tane il bölge bakanı ve bölge milletvekilleriyle Enerji Bakanı'nda toplantı yaptık.
Hı hı.
Onun yüzden Taner Bey de rica etti, sen de katıl diye, orada bulun, belki bir şey sorar falan şeyinde.
Hı.
Orada durumu anlattık. Toplantıda herkes bu böyle bir çözüm bulunmasını, Faruk Bey de o konuda şey yapıldı. Ama tabii alttaki enerji bürokrasi değişik yorum ve şeyleri var yani. Tabiri caizse
Ne gibi?
Size mi yıkmaya çalışıyorlar?
Aşırı tutucu, aşırı aşırı tutucu bir şey mantıkları var.
Yani size mi yıkmaya çalışıyorlar bütün o borcu, altyapıyı, yatırımları falan?
Ben tabii ben de aynı şeyi, hatta bize bir haksızlık bile aldıktan sonra ihale şeylerinde belli bütçemizden belli bir miktarı bile ihale şartlarını değiştirecek şekilde aldılar bile yani. Yaklaşık 173 milyon lirayı falan kestiler bizden satın almadan önce şeye ödettiler, teslim almadan önce. Bu bir şey mantıkları var yani sürekli masa başında oturmanın şey yaptığı. Tabii bu siyasetçiler diyor ki eğer bu kesintileri yapmasam veya borcunu ödemeyenin yani 300 bin tane köy abonesi var. 188 bin tanesi hiç ödemiyor. 100 küsür bin tanesi de 5 lira 10 lira ödüyor. 5 lira 10 lira ne demek? Yani 30 kilowatt ödüyor. Senin evinde 250 kilowatt tüketiyorsun en azından. Şeyde. Köylerde 400 bütün ısınmayı şeyle yapıyorlar. Dolayısıyla ya borcunu ödemiyor ya da saatini şey yapmış. Yani %95'i
Kaçak ödemiyor.
tamamen gayri kanuni kullanıyor. Ben doğal olarak bunların elektriğini borcu ödeme ihbarlar gönderen kesiyorum. Vay efendim niye kesiyorsun? 5 lira para ödüyorum, fatura ödüyorum. Ben borcumu öderim diyor. Ya ödediğim 5 lira. Sen reel ödemen lazım olan 80-90 lira.
Hı.
Kestiğine göre. İşte bunun tepkilerini veriyor. Tabii bunu siyasetçi diyor ki bunu kesmeyin yoksa bize etki edecek. Kardeşim o zaman bize şey yapın yani, bir makul olmaya çalışın. Yani ben kesmesem bu adamlar hiçbir ödemiyor.
Yok abi, orada tedrici olarak bu insan...
Köye almıyorlar. Güvenlik kuvvetleri destek olmuyor.
Tabii tabii, yok yok, orada onların tedrici olarak bu işe alışması, bu işi öğrenmesi lazım. Yani hep bir koldan belediyesi, diğerleri falan. Bir de şeyi sorayım peki, bizim belediyelerden borcu olan var mı?
Tabii tabii Mardin Belediyesi 25 milyon lira borcu vardı.
Takip edelim.
İnşallah ben şey yapabilir miyim yoksa o seyahatinize mi katılayım? Seyahat çok dar olduğu için orada görüşme imkanı olmaz. Gitmeden burada görüşmek lazım.
Evet, seyahat. Evet, bence de burada görüşebiliyorsanız burada görüşün.
Siz bir olmasa bir telefonu çaldırırsanız ben anlarım, hemen arayayım ben direkten.
Tamam. Oradan tabii hemen partiye geçecek o da, yani arada fazla.
Ha, direkten ararım, o arada şey yaparız belki.
Tamam, peki.
Peki, Allah razı olsun.
Sağ olun abi, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.